Sayın seyirciler, Rumeli T V ekranlarına hoş geldiniz diyoruz. İyi hafta sonları diliyorum sizlere. Bizler bomba gibiyiz Oktay, değil mi? Numaralarını veriyorum, alan kodu sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç yetmiş yedi kırk nolu numaralardan. Alo diyorsunuz göçmen kızına. Ersin, sen ne yapıyorsun arkamda? <laughs> İyi hafta sonları diliyorum. Umarım iyisinizdir. Ben de bomba gibiyim ama çok yorgunum. Pazartesi, çarşamba, cuma radyo programı F D Radyo'da beş ile yedi arası yine Göçmen Kızı programını sunuyorum. Biraz hava atayım mı size? Ceremina. Ee, tabii yeni başlamama rağmen sekiz bin kişi dinlemiş beni. Uzattık hatta programı. İzleyin diyorum. Gerçekten orada da eğleniyorum. Yerimde duramıyorum ben be ya. Öyle çünkü neden köylü kızıyım. Sabah gidiyorum annem, annemin ineklerini sağıyorum Ceremino. Sonra da yumurtaları topluyorum. Tavuklar başlıyor gıt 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 gıdak. Yumurtaları topluyorum. Sonra da cumartesi pazar nereye geliyor Oktay? Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum. Menekşeciğim, Almina Kuaför, çok teşekkür ederim. Canım arkadaşım, iyi ki varsın. Üç yıldır benim sponsorum. Saç, baş, kaş o kadar güzel yapıyorsun ki gidin diyorum. Sana da çok geçmiş olsun. Gözü böyle şişmiş, nazar. Nazar. Evet. Şimdi yıllardır yine benim sponsorluğumu yapan Aysel Giyim, Gazi Osman Paşa gidin. İnanılmaz güzel elbiseler var. İlk defa böyle bol elbise giydim. Neden? Kilo aldım görünmesin diye. Vallahi almadım. Almadım ama elbisenin modeli bu. Ersin beğenmedi. İlk defa görüyorum, çok kilolu gözüküyorsun dedi. Bakın bakalım kilolu. Ana, kaldırın şu plazmaları. Kim yaratmış, kim üretti bu plazmaları ya? İstemiyorum. Şöyle küçücük televizyonlar olsun önceki gibi. Değil mi? Önceki şeyler nerede kaldı? Önceki aşklar, eski aşklar nerede kaldı diyormuşum. Değil mi? Aa, ne? Yok. <laughs> Allah iyiliğini verecek senin. Belçika'dan, Belçika'da Yalçın Bey ben beni izliyor. Çok da büyük hayranım. Kokulu kokulu öpücüklerimi gö- gönderiyorum. Benim çok alışveriş yaptığım bir manav var. Sosyete manavcısı. Sabri Bey benim çok büyük hayranım. Onu da bir aydır e, selam söylemeyi unutuyorum. Çok da üzülüyorum sonra. Ben var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Çok pipirikli bir kadınım.
Ceremina, yatağa yatıyorum ya. Acaba bugün arkadaşıma iyi mi davrandım? Neden selam söyleyemedim? Üzülmüştür. Hep böyle şeyler düşünüyorum. Millet yatağa yatınca başka şey düşünür. Ben öyle şeyler düşünüyorum. Yapılacak bir şey yok. <laughs> Sus be bir sus be! Aa, dur geleceğim <laughs> yanına. Bede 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 bir de hasta olmasa ne olacak hiç bilmiyorum. Hayriyeciğim, Ülfet abla, Hayriyeciğim sabah sabah kahve ikram etti bana. Ülfet ablacığım seni de çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, kızıyorsunuz bana ama ne yapabilirim ya? Yetmiyor. Şimdi yaptığım işlerle ilgili mesela Radyo F D, Rumeli T V ve Dika Yapım çok yakında bir dizide oynamaya başlayacağım. Başladım bile. Ee, Şeker Kardeşler Dika Yapım'a e, çok teşekkür ederim. Dilekçim Kaan, e, sizleri seviyorum. Ajan oldum. Silah çekiyorum. <laughs> Alo diyoruz. Feride ablacığım hoş geldin Tekirdağ. Abla da diyorum bir de bakar mısınız? Ya benden küçükse ne fark eder? Beni insanlar böyle seviyor. Hadi bakalım. Alo, bu sırada düşün sen düşünmemişsin.
Alo.
Alo Yaşar Bey hoş geldiniz. Ha, buyurun.
Hoş bulduk. Nevin Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hamdolsun vallahi. Yani Havsalıyız yani.
Hafsalı. Çal Hafsa'ya Oktay.
Tabii.
Hafsa kızı olarak efendim.
Nevin Hanım. Ya sizden bir şarkı rica etsem acaba mümkün mü? Yani yaparsanız sevinirim vallahi ya.
Nevrişin yolları dar.
Değil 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 o şeyi yani devamlı söylediğiniz bir şarkı var. Kara gözlüm ya mümkünse. Biraz mıngırdasanız yani sevinirim yani. Sevemedim kara göz Muazzez Ersoy'un.
Benden istedim, ben söyleyeceğim. Mümkünse.
Eğer yani.
Yaşar Bey. Alo.
Efendim.
Havsa'da mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Benim ailemi tanıyor musunuz?
Duyuyorum.
Ailemi tanıyor musunuz diyorum. Annemi, babamı.
Tanıyorum, tanımaz olur muyum? Sizi de sizi de çok iyi biliyorum.
Beni de iyi biliyorsan problem yok. Şarkı gelecek. Var mı son olarak söylemek istediğiniz bir şey?
Bak daha önce Nevin Hanım, daha önce bakkal vardı.
Efendim?
Anneniz anneniz bakkaldaydı.
Ya yaşayalım.
Ee, şu anda tabii.
<laughs> Yaşayalım mı burada?
Aa, daha daha konuşturma beni. Beni konuşturma daha fazla.
Çal Oktay.
He.
Evet, bakkala söyledim, ben de cep telefonumu veriyorum. sıfır beş otuz beş altı yüz altı yüz kaç? <laughs> Geçen sene bir tane beyefendi yurt dışından bize bağlandı. Dedi ki ben seninle evlenmek istiyorum, cep telefonumu verir misin? Ben de bir cep telefonu attım öyle, tuttu. Program bitti. Yönetimi aramış beyefendi, İzmirli beyefendi, telefonu kilitlenmiş. Dava açacağım sana dedi. Ben öyle aklıma ne gelirse söylüyorum işte. Siz bana ne bakıyorsunuz ya? Ben zaten normal bir insan olsam ekranlarda ne işim var Oktay?
Tabii tabii.
Diyorsun ki niye elini sildin, ama sunucu öyle.
Tabii canım.
Temiz olmalı. <laughs> Şimdi hadi bakalım güzel bir şarkı gelsin sizden. Ondan sonra hemen sanatçımı Hamide hazırsa davet etmek istiyorum. Ve bugün programda moda var ama yarın ne var? Makyaj var, gelin makyajı. Saç var, e, güzellik var. Bu sırada bir şey daha söylemek istiyorum. Tek bu son söylemem olsun. Demişsiniz ki bu yaşta cildiniz niye bu kadar güzel? Ben hep söylüyorum, ben cildime bir şey yapmıyorum. Bir sürü kremler alıyorum, bir kere kullanıyorum, bir köşeye bırakıyorum, unuttu, unutuyorum öyle. Akıllı bir kız değilim zaten ben. Akıllı olsam ne?
İşte ben ona şahidim. Arabanın her köşesinde krem var.
Yok. <laughs> Var, var ama kullanmıyorum. Yüzüme ne kullanıyorum sizlere söyleyeyim. Karadut, böğürtlen ve menekşe sabunu. Değiştire değiştire onlarla yıkıyorum. Ama siz ama ne bulursanız yapın işte, ne bileyim ben ne diyeyim şimdi. Ben bunu yapıyorum. Siz ne istiyorsanız yapın. Sibel'cim devam edeceğiz ama canlı yayın biliyorsun, telefonumuz var. Alo diyoruz.
Alo.
Nesibe Hanım Aydın, hoş geldiniz Nesibe Hanım.
Hoş bulduk.
Canım bir şey söyleyeceğim, çok özür diliyorum. Televizyonun sesini kapatabilir misin? Çünkü benim sesim sana daha geç gidecektir, yanıltacak seni.
Ha tamam.
Çok teşekkür ederim canım benim, hoş geldin yayınımıza. Sibel Hanım bugünkü konuğum, çok değerli bir konuğum var, buyurun.
Hoş bulduk. Şey ben sizi seve- severek izliyoruz biz. Nevin abla sizi çok öpüyorum.
Evet. Ben de seni öpüyorum, bir şeyler söyle.
Şey Ersin'e bir şeyler söylemek istiyorum da Ersin abi.
Alo.
Ne?
O heyecan.
Ersin abiye bir şeyler söylemek istiyorum da.
Ha, Ersin abiyle evleniyor yakında. Buyur. Alo.
Alo Ersin.
Ay Ersin.
Ersin hastaydı, gitti.
Yalnız abiydi sonra Ersin oldu yalnız. Ha. <laughs>
Ersin kıpkırmızı oldu. Si
Ersin. Ne Ersin Melis'in selamı var. Melis Başkaya.
Eyvah.
Neyse sizi e, öpüyorum kokulu kokulu ve Aydın'a sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum. Bu da Ersin'in kızlarından bir tanesi herhalde. Neyse biraz sonra moda köşemiz olacak. Ünlülerin modacısı Sıddık Süren geldi. Çok yakında bir dergi kapağı olacağım. F D derginin kapağı olacağım ve içinde benimle ilgili bol bol röportajlarım olacak. Senin de röportajını alacağım aynı dergide. Ee, aynı zamanda kendisi beni giydirecek.
Ne kadar güzel. Çok güzel.
Radyoda bekliyorum.
Radyoya mutlaka geleceğim.
<laughs>
Mutlaka. Radyo yıldızlar herhalde.
Önce telefonu alacağız, ondan sonra hemen şarkıya geçeceğiz.
Tamam. Tamam.
Alo diyoruz.
Alo.
Ay Feride.
Güzeller güzeli, canımın içi bir tanem. Aylar sonra, aylar sonra anca düşürebildim. Çok güzelsin Nevin'cim, çok güzelsin.
Maşallah deyin, maşallah deyin.
Her hafta sevgiyle cumartesi pazar saatini bekliyorum, dakikanı bekliyorum. Yemin ediyorum hiçbir yere randevu vermiyorum bu saatte. Seni seyrediyorum. Programın mükemmel gidiyor, mükemmel. Hele Sibel Yıldırım
Çok teşekkür ederim.
Canım.
hanımefendi, bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Feride Hanım.
Gerçekten, gerçekten Rumeli T V'ye teşekkür ediyorum. Binlerce teşekkür ediyorum. Sibel Hanım'ı davet etmişler. Gerçekten çok mutlu oldum.
Canımsın. Çok teşekkür ederim Feride Hanım. Çok sağ olun. Güzel yüreğinize sağ olun.
Benim arkadaşım benim. Ne Rumeli T V'ye şey teşekkür. <laughs>
Evet. <laughs> Nevin Hanım'a bize teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Eyüp Kurtçu'ya.
Canımın içine Nevin'cim nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyim, çalışıyorum. Bende bir değişiklik yok. Evlilik soruyorsa yok. Başka bir şey de yok. Aynı. Eve git, işe git.
Hayır, yok, hayır. Her hafta çok büyük bir değişiklik var. Çok büyük değişiklik.
Ve
Gittikçe güzelleşiyorsun. Onu gerçekten söylüyorum.
Maşallah, maşallah.
Yani içten söylüyorum. Hani biliyorsun ben e, şeyi sevmiyorum. E, bilmiyorum, e, çok minik bir görüşünle e, tanımışsındır. Gerçekten şimdi ben Rumeli T V'ye şöyle çok teşekkürlerimi bildireceğim. E, bu yapımcımızın ismini unuttum. Yani programın saatinin biraz olsun uzatılması için yani ne yapabiliriz? Elimizden ne geliyor?
Alkış.
Yani
Tun, Tuncay Bey ara. Tuncay Bey ara. Ben ben bu
evet, evet defalarca arıyorum, defalarca arıyorum ama hani en azından haftanın üç günü, haftanın üç günü
ben burada
programını meşgul etmeyeyim.
Feride ablacığım, çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. Başarının en büyüğü zaten yaşıyorsun. Başarının en büyüğünü, en iyi yerlere gelmen dileğiyle. Gönlüne göre Rabbim, Allah'ım gönlüne göre Rabbim versin. Seni seviyorum. Asla unutmuyorum. Ölünceye kadar da unutmayacağımı söylemek için aradım. Öpüyorum seni. Orada bulunan tüm arkadaşlarımıza, saz ekibini, e, şeyimizi, yemek yapan tatlı mı tatlı,
Ersin.
Bebeğimize çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım çünkü seni gördüğüm zaman zaten elim ayağım titriyor.
Benim izleyicim var Feride ablacığım, seni çok çok seviyorum.
Ne güzel, ne güzel.
Allah sizlere uzun uzun ömürler versin. Allah'a emanet olun diyorum. Abime de çok geçmiş olsun diyorum. Feride abla, alo.
Efendim.
Ne söylemek istersin son olarak?
Son olarak sizleri çok, Rumeli T V'yi çok seviyorum.
Çok
Pazar günü de tek Rumeli'yi seyrediyorum. Bilmiyorum artık e, inanılmaz şekilde seviyorum. Bir de Trakya'da saraya falan böyle bir gidilse, yani bizim memleketimize doğru da bir gidilmesini, Bahçalı köyünü, hani bizim de bir köyümüzü tanıtsanız öpüyorum.
seni çok çok öpüyorum.
Öpüyorum, binlerce öpüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de öpüyorum. Ben de öpüyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok duygulandım. Sibel, neden duygulandım biliyor musun?
Ne güzel, ne güzel. Çok içten konuşuyor, çok yürekten.
Ben hani beni şu duygulandırıyor ki her şey hayatta para demek değil.
Teşekkür ederiz çay için.
Gerçekten öyle. Ben bu güzel yüreğimi sizlere yansıtabildiysem, herkesle bir şeyleri paylaşabildiysem ne kadar güzel. Siz hep söylüyorsunuz ya, senin hiç mi derdin yok, hiç mi bir üzüntün yok? Bu güler yüzün altında ne acılar yatıyor ki.
Oo, olmaz mı? Neler neler vardır neler.
Ben hep söylüyorum, ben çok fakir bir ailenin kızıyım.
Ama tabii ekrana yansıtmıyoruz.
Ama ailemi ölümüne seviyorum. Sizler de sevin. Onlar benim her şeyim. Allah diyorum, imkanım olsa benim geri kalan ömrümü anneme, babama, kardeşlerime yemin ediyorum paylaşsın diyorum ya. Bu derecede seviyorum. Hep de söylüyorum ekranlarda, yarın keşke dememek için ne olur bir şeyler için geç kalmayın. O kadar önemli ki, o kadar önemli ki. Keşke annem için şunu yapsaydım demeyin yarın. Her şeyden önce annemizin babamızın kıymetini bilelim. Aç kaldım, açık kaldım. Kablo toplamakla bu işe başladım. Dul kaldım oğlumla, mücadele verdim. Ay ben ne yaparım demedim. Yeri geldi, yemekhaneye gittim, tepsi sildim. İşin ayıbı yoktur. Nur gibi bir evlat büyüttüm. Allah bütün herkesin evladını herkese bağışlasın. Şu an çalışıyor zaten kendisi. Buralara geldim ama birilerinden gör- görünerek gelmedim. Sen çok iyi bilirsin Ceremino. Çalışarak, çalışarak, tırmalayarak geldim. Beş olsun da, saatim de olsun da ben eve gideyim demedim. Kendi çalıştığım iş yerimi kendi ekmek teknem gibi gördüm. Paylaştım, sevdim insanlara. Tavsiyem gençlerime, size akıl vermek benim ne haddime. Ben kimim ki?